Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Ben Şeyma Çelik Yıldırım. Bizim 31 Aralık'ta mülakat kursumuz başlayacak. Onun öncesinde ben size mülakat kursuyla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Kursumuzda önce sıfatlardan ve mahreçlerden başlayacağız. Sonra yüzüne okuma, tecvid, yüzüne okuma ve ezber olarak devam edecek. Ayrıyeten fıkıh ve ilmihal derslerine de özet olarak geçeceğiz. Yani mülakatta nasıl sorulacaksa ona göre inşallah yapmaya çalışacağız. Şimdi ondan sonrası için ben size örnek bir okuyuş ve tecvid tahlili yapıp atmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Şimdi başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sadakallahul azim. Şimdi bu gördüğünüz ayeti tecvid tahlili yapalım. Hurrimet derken ra şeddeli, yani misliğin bila gunne geliyor. Ayrıyeten ra ince geldiği için, esreli geldiği için hükmü ra ince okunuyor. Aleykumul derken aleykumul me, oradaki elif lam takısının lamı okunduğu için ishar-ı kameriye. Meytetü vettemü, burada elif lam geldiği için elif lam okunmaz. Elif lamdan sonraki harf okunduğu için idgam-ı şemsiye, yani dal harfi idgam-ı şemsiye harflerinden. Velahmül, yine buradaki elif lam okunduğu için velahmül, buradaki elif lam okunduğu için ishar-ı kameriye. Hıya, buradaki ihfa, z harfi ihfa harflerinden. Z meddi tabi, ri hükmü ra ince. Ve me ü, burada Dört elif uzatma işaretinden sonra elif harfi gelmiş veya elif vaviye'den sonra ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olur. Uhille, lamın üzerinde şedde olduğu için misleyin bila gunne, diğer ismi teşdit bila gunne. Li gayrillâhi, li gayrillah, burada lafzatullah kalın ince okunuyor, affedersiniz. Çünkü lafzatullah'tan önce cezim bir şey, lafzatullah'tan önce esre gelmiş. O yüzden ince okunuyor. Bihi, hi meddi tabi. Vel, burada da yine lam okunduğu için elif lam gelmiş. Lam okunduğu için ishar kameriye. Vel münha, burada sakin nundan sonra boğaz harflerinden biri gelmiş. Yani ishar harflerinden biri ishar oluyor. Vel mev, vel yine burada ishar kameriye. Mevku meddi tabi. Zetü vel yine burada ishar kameriye lam okunduğu için. Vel müteraddi, buradaki de dal harfi yine idgamı misleyin bila gunne, yani teşdit bila gunne. Venne, burada yine idgamı şemsiye, lam okunmamış ve direkt nuna geçmiş. Nadi meddi tabi. Hatu ve ma'e, burada meddi munfasıl. Ekelessu, yine burada lam okunmamış. Lamdan sonra sin harfi şeddeli okunmuş. İdgamı şemsiye. İlla, yine burada idgamı misleyin bila gunne, yani teşdit bila gunne. Me meddi tabi. Zekke yine teşdit bila gunne. Zekkeytüm ve, burada sakin mimin isharı, yani sakin mimden sonra mim ve B harfleri dışındaki harflerden biri gelmiş ve ishar oluşmuş. Ve me meddi tabi. Zübiha alennu, yine burada idgamı şemsiye. Nusubi ve ente, yine burada ihfa. Testaksimu meddi tabi. Bil e ishar kameriye, çünkü lam okunmuş. Ezlem le meddi tabi ve durduk durak. Z meddi tabi. Likum fe sakin mimin isharı, yine sakin mimden sonra B ve mim dışındaki harflerden biri gelmiş. Fisku kalkale üzerine.